Herkes, ben Eray. Dünyanın en iyi kanalının yeni usta. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Yanımda kuzenim Kübra var. Hoş geldin Kübra'cığım.
Hoş bulduk Eray.
Bugün sizlerle birlikte KEYS sezon 3 olan katıla bastım. Sen de bas. Ben de bastım yanlışlıkla. Bas katıla. Neyse, direkt önümde doğdu zaten. Karşımdaki Kübra.
Şu an ben buradayım.
Oyunda bağırabiliyorsunuz. Arkadaşlar, tam tamına bu video 3 kez iptal oldu ama benim video iptal olma rekorum tabii ki de 3 değil, 8. Kübra, benim 8 kez videom iptal oldu. Minecraft. Dur lan, kurtaracağım seni, dur. Kimse. Adamı taşıya bastım. Bırak ya. Malla mı uğraşacağım, hop. Aldım anahtarı ha. FB Hatice bilmem ne söylüyor. Ölmüyor. O kapıyı ben açabilir miyim?
Ben bir tane kapı açacağım. İnşallah canavar çıkmaz, kapı açacağım.
Sen neredesin? Bir canavar yakın bana. Birisine salmak istiyorum onu.
Şu sakın bana Ay, canavar çıkmadı.
Salmışım.
Hii.
Bana da çıkmadı. Bana aynı şey mi çıktı? Buna şey çıkan şey bir daha çıktı bana. Gel lan gel. Gel. Lan gel, arkandayım. Hoppa. Vurdum. Kübra, kediye bir vurdum, görmen lazımdı. Kediye vurdum mu onu da bilmiyorum da neyse. Git kedicim. Girelim içine.
Şimdi ineceğim ama canavar var.
Ya ben de burada dolapta kaldım, inemiyorum. İn lan. İn. Aga illa reset mi çekek ya? İnsene oğlum. Onun.
Hayır, canavar.
Canavar bana da yakın. Gel lan. Gel lan. Gelsene. Alo. Kendimi şimdi kaybettireceğim. Hop. Ah, atlayamadım oraya.
Şimdi ben oda açacağım.
Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmuşsunuz. Hemen olun bir.
Abone olup bildirimleri açmazsanız hiçbir videonun haberdarından olamazsınız.
Aynen öyle. Hop, ışınlandım ben. Kübra arkandayım. Kübra. Kubra.
Anahtar buldum ama oda arıyorum.
Kubra dur. Kübra dur. FB elendi diyor. Gel, burada anahtar var.
Oda arıyorum oda.
Hı.
Allah, düştüm aşağıya.
Aşağılarda kapı var. Hatta burada da var. Dur. Bana sal. Kapıyı bana sal, dur.
880 tane elmas çıktı. Altın çıktı pardon. Sen kapı arıyordun değil mi Kübra?
Evet ama şu an beni canavar kovalıyor. Ve kedi olan canavar kovalıyor beni arkadaşlar.
He, o çok zor ya.
Ve öldürüyor.
Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar pardon, mesaj falan geldi de. Hemen açalım.
Ben şu an öldüm.
43 saniyede de açarız bunu. Aa lan canavar çıktı ya.
Ya
Öldün mü?
öleceğim ama bir tane yanımda duruyor.
Neredesin? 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 Çabuk. Gel gel gel.
Aşağıdayım, bağırıyorum. Ha, sen geldin. Evet.
Kurtardım seni.
Şimdi anahtar bulmaya gidelim.
Zaten 22 saniye kalmıştı. Ölseydin de bir şey olmazdı.
Canavar yaklaşıyor.
Abartma lan. <laughs> Sen de korkak mı çıktın? Gel canavar. Gel lan. Neyse eğlendim bununla. Adam ölüyor. Arkasındaki anahtarı aldım. Aa, ikinciyim.
Aa, dördüncüyüm ben de.
Adam
Çak.
gel olmadı. Hem şu benim seçtiğim.
Hangisini seçelim?
Ha, aynen. Kaç kişi seç? Onu da kaç kişi seçti ha, değil mi?
Aynen. Aynen.
Hadi gel girelim. Bir seviye misin sen? Sen bir seviye misin? Öyle gösteriyor sanki.
Hayır. Daha yeni 10'du. Ha 11 11.
Bir seviye yani. Aa, doğduğum yerde direkt kapı vardı. Bak doğduğum yerde. Lan bu kapı değil. Lan ne ara eğlendiniz ya? Sen de diğer kapıyı aç. Orada anahtar var. Sen misin o? Arkadaşlar açtım kapıdan az önce hayalet çıktı. Bir tur daha oynayalım.
Aa, beni öldürdü.
Artık video biter.
Evet arkadaşlar, çünkü biz artık gideceğiz.
Seni alamadım mı ben? Taşı. Gel buraya.
Senin açtığın canavar bana saldırdı ve ben öldüm.
Çabuk şuraya gir. Şuraya gir. Hayır. Hayır. Hayır hayır. Oo, içinden geçtim. Tamam. Hop. Tamam, iyileştin. Arkadaşlar iyileştirince de bazılarını böyle şey falan geliyor. Seviye atlıyorsun.
Hayır ya, Yeti buradaymış. Çabuk gel.
Neredesin?
Binanın içindeyim. Binanın. Bir tane binanın. Yeti çıkıyor binadan. Hı. Çabuk gel.
Bu binanın mı?
Hangi? Bak giriş yerinde.
Bir tane anahtar buldum.
Çabuk gel lan gel.
Geliyorum.
Ara. Arka arka arka. Arka. Arka arka, kurtar beni arka. Arka, öleceğim. 221 seviye adam.
Bana bir canavar yaklaşıyor. Kaçmam lazım.
Arkadaşlar bu tur bitsin. Hatta videomuz neden bu kadar erken? Ben de erken. Arkadaşlar gene kayıtta elim çarptı da kaydın sesini durdurdum. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bu tur biterse zaten bitecek de biter.
Yeti birisini kovalıyor.
Aynen ya, şu Yeti.
Beni de kovalıyor.
Evet. Ben sizi gördüm, şimdi geliyorum geliyorum geliyorum. Yeti binada mı? Değil. Yeti binada değil. Hayır, Yeti arkamda, Yeti arkamda, Yeti arkamda. Yeti arkamda, Yeti arkamda. Arkadaşlar turun bitmesine çok az kaldı. Arkadaşlar eğer tur biterse video da biter. Zaten video uzun oldu. Hop girelim şöyle. Hop arkadaşlar kanat çıktı. Yok. Reset çek Kübra. Tamam. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Lobiye dönemez. Neyse arkadaşlar videoyu ben bitiriyorum. Maalesef Kübra oyundan çıktı.
Evet yalnız.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Seviyorum. Aynen. Bu da önemli. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.